Gel oğlum. Sarışınım gelsin. Gel sarışınım. Heh. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Gel. Gel sarışınım gel. Ya bunları kim döküyor arkadaş buraya ya? Gel oğlum gel. Hah. Al beyazlım al. Al beyazlım. Hah. Al oğlum sen de bunu ye. Oy. Oy gelsin bebeklerim. Gelsin. Al bebeğim. Al bebeğim sen de bunu. Hah, sen de bunu. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gel bebeğim. Gelsin. Gelsin benim kızım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Oy benim kızım gelsin. Gel bebeğim gel. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Şu hayvanların su kabına başka bir şeyler koyuyorlar. Kardeşim nedir bunlar? Hayvanların su kabı bunlar. Bir şey koyuyorsanız başka bir kaba koyun ya.